Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Bugün gelenleri ve hediyeleri inceleyelim. Player of the Week paketi, ücretsiz oyuncu hediyesi var. Oyuncu hediyesi de Palmer oldu. Giriş bonusu, geçen hafta bir kampanya başlamıştı 700 milyon indirme ile alakalı. O kampanyanın bugün ikinci haftası başladı arkadaşlar. 3 haftalıktı. Haftaya da yeni hediyelerimiz var. Her gün oyuna giriş yaptığımızda birer tane epic paketten ücretsiz açma hakkı elde ediyoruz. Buradan aldık. Palmer, genç futbolcu, güçlendirici epic kartı. Haftaya da bir tane güçlendiricili player epic kart dedim arkadaşlar. Player of the Week kartı. Haftaya da bir tane verilecek. Ne yazık ki Palmer'ın seviyesi çok yüksek değil. Şöyle bir gelişini görelim. Ben şu an Japon VPN ile bağlandığım için de bazen takılmalar, gecikmeler olabiliyor arkadaşlar. Palmer'ın seviyesi 93. Tabi güçlendiricisi de var ama form durumu nasıl acaba? Player of the Week'teki güçlendiriciler, özellikle de oyuncunun formu A durumundaysa en iyi şekilde çalışmakta. Palmer umarız bu hafta A formundadır. Şimdi oyun planına bakalım. Bir Palmer'ı kadroya yerleştirelim. Hediye edilen Palmer. Şöyle aldık. İyi. A formundamış arkadaşlar. 97'ye kadar çıkıyor ama çok yüksek seviyeli bir isim değil. Hangi bölgelerde oynayabilmekte? 21 yaşında, çok genç. İlerleyen yıllarda Palmer'ın çok güzel kartları muhakkak gelecektir. Sağ açıkta, sağ kanatta, ofansif orta sahada, göbekte en yüksek haliyle oynayabilmekte. Şimdi birçok özelliği iyiymiş. Ofansif farkındalığı nasıl? 79. Böyle 80 sınırında. Bitiriciliği de var. Pasları da var. Falsosu da var. Hız, hızlanma 87-91, şut gücü de 86. Birçok özelliği iyi seviyede ama zayıf ayağını neredeyse hiç kullanmıyor. Becerileri de bunlar. Bir de bir A çok azmış. Ya bu kadar. Çok fazla becerisi yok. Az becerisi var. Beceri de basamıyoruz ki. Player of the Week futbolcuları beceri basılamamakta. Öncelikle bir etkinliklere bakalım arkadaşlar. Sonra gelen oyuncuları inceleyelim. Yapay zekaya karşı diyelim. Japon VPN ile bağlandığımız için görüntüler biraz geç geliyor. Zaten bende de bir de internet sorunu var. Bir de üstüne VPN'den kaynaklı. Şimdi tur etkinliği geldi. Neler kazanabiliyoruz? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Bu ilk etkinlikten. Bayağı da takım varmış. İnim bitmedi. 2 tane 10.000, 2 tane 10.000, 2 tane de buradan 60.000 DP kazanabiliyoruz. Bizim ligimize özel etkinlik var. Hemen şöyle bakalım. Bir tane bizim ligimizle alakalı normal kart futbolcu çıkaracağımız. Hani renkli kart falan değil arkadaşlar. Normal standart kart. 2 yıldızı 3 yıldızı futbolcu da gelebilir. 60.000 GP. Player of the Week paketinden bir tane ücretsiz açma hakkı. Round 1 gelmişti. Bu etkinlikte pazartesi günü gelmişti. Online maç etkinliklerine bakalım arkadaşlar. Burada ilk etkinliğimiz ortaklaşa maç oynama. Burada sıkıntılar oluyor. Eşleşme olmuyor. Maçtan çıkmalar falan da olabilmekte. Her hafta geliyor ortaklaşa maç.
Burada 50 futbol parası kazanacağımız etkinlik mi? Yok. 3 tane 10.000 DP, bir tane beceri antrenörü. Geçen hafta da vardı, yine aynı şekilde bu yine geldi. Bizim ligimizle alakalı etkinlikler ama 50 futbol parası veriyorlardır. Yine de kontrol edelim. 50 futbol parası. 3 tane de beceri antrenörü. Sadece bir tane etkinlik var. 50 futbol parası kazandığımız. Bu pazartesi gelmişti İngiltere Ligi temalı. Eğer oynamadıysak oynayabiliriz. Ligime kimler eklendi? Donnarumma. Donnarumma Player of the Week'e de gelecek denmişti. Şimdi buradaki en yüksek seviyeli isim Inamoto'muş. Haftalardır kimleri kimlere eklediler. Ne kadar yüksek seviyeli. Şimdi düşürdü Konami. Diğer isimler de bunlar. Ya ben o en yukarıdakine bakıyordum. Kim gelecek diye böyle 100-101 seviyeli bir isim beklerken düşük seviyeli ismi eklediler. Sözleşme kısmına gelelim. Player of the Week futbolcuları bizler için çok önemli. Dün iki tanesi paylaşılmıştı. Hemen şöyle bakalım. Kaleci Donnarumma, Kevin De Bruyne. Donnarumma 97'lik geldi. Kadromuzda da tabii yükselecek güçlendiricisi falan da var. 100 ya da 101 seviye olacaktır. Henüz daha maksimum seviyeler açıklanmadı. Bir de maksimum seviyeler açıklansın, o zaman bakarız arkadaşlar. Vinicius Junior'ı getirmişler. Kupa finali maçına bakmış Konami. Harika oldu. Santrafor kartı, fırsatçı golcü. Önemli bir isim, seviyesi de yüksek. Lautaro Martinez var. Donnarumma var. Antonio Silva. Rahmani'ye güçlendirici eklemeleri iyi olmuş arkadaşlar. Seviyesini de önceden 91'di, bu sefer 93'e çıkarmışlar. Güçlendiriciyle birlikte yine bayağı bir artış gösterecek. Bizim ligimizden oyuncu seçilmemiş. Luuk de Jong 3 tane gol atmıştı. Ona güçlendirici konmamış. Sol bek Operi'yi de düşük yaptılar. Diego Lopez, Adli. Onlar düşük seviyeli isimlerdi. Konami pek şişirmemiş. Kaç tane güçlendiricili oyuncu var? Ha, Vinicius Junior'da da güçlendirici varmış. Epic gibi kart arkadaşlar. Süper bir şey. Zaten etkili bir isim, yüksek seviyeli bir isim. Bir de üstüne Vinicius Junior'da güçlendirici var. Bu süper oldu. Şut artı 3, top kontrolü, bitiricilik, şut gücü, fiziksel temasta artı 3 alıyor. Biz Rafa'dan yumurtaya Kevin De Bruyne ve Vinicius Junior'ı çıkarırsak kadro gücünü bayağı bir arttırırız. Hani lahmacunun zaten kadro gücü ama tabii onda da yine bir artış olacaktır. Abi bizim ligimize özel paket geldi. Sürpriz bir paket. Süper Lig paketi. Gelen isimlere bakalım. Zaha Galatasaray'dan birinci futbolcu. Galatasaray'dan ikinci futbolcu Kerem Demirbay. Beşiktaş'tan Gedson Fernandes. Daha öncelerinde de Beşiktaş'tan Gedson Fernandes gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 93'ten 96'ya çıkıyordu o kartı. Fenerbahçe'den ilk futbolcu Kent. Sağ kanat futbolcusu Pendik Spor'dan Romero. Fenerbahçe'den ikinci futbolcu Samet Akaydın. Samet gitmemişti miydi Panathinaikos'a? Gitti değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Dün Panathinaikos maçında da oyuna sonradan girdi falan haberleri vardı. Galiba gitmişti.
Yine bir kontrol etmek lazım ama Beşiktaş'tan Amartey seçilmiş. Farklı isimler tercih edebilirlerdi bu stoper olarak bence. Hem Fenerbahçe'den hem Beşiktaş'tan. Kaleci Adana Demirspor'dan 34 yaşında. Sol bek 78'lik Hatayspor'dan. Santrafor Adana Demirspor'dan Balotelli. Balotelli ile sözleşme fesih oldu mu? Son haberleri takip edemedik ama biraz maaş sıkıntısı falan vardı galiba. Ve o Adana Demirspor'dan kaç tane futbolcu var? 3 tane. Yusuf Sarı en son sakatlanmıştı ama sakatlığı geçti mi ya da uzun süreli bir sakatlık mı, o haberleri takip edememiştim. Bir sakatlık durumu olmuştu Yusuf Sarı'da da. Adana Demirspor'dan bayağı futbolcu seçmiş Konami. Bunlar zaten daha önceki kartlarımız arkadaşlar. Gelen paketler. Şöyle bir Epic'ten bir tane deneyelim. 3 tane Epic açma hakkımız var. Bu hesabımıza her gün giremiyorum ama Epic çıkarabilir miyiz? 3 taneye. Poş geldi. Sağ bek. Ben buradan Epic çıkaramıyorum ama 10 farklı hesaptan denediğimizde zar zor çıkarmıştık. Değil mi? Bir tane çıkarmıştık. Arnautovic. Yok, vermiyor. 3'te 0'la yolumuza devam ediyoruz. Onun dışında bugün gelenlere baktığımızda gözümüzden kaçan bir şey var mı? Bir kontrol edelim yine de. Manşete baktık. Herhangi farklı bir mesaj, duyuru burada bulunmamakta. Yeni bir mesaj var mı? Bilinen sorunlar bunlar. Eski mesajlardı. Mağazaya yeni bir oyuncu eklenmedi ne yazık ki. Çok az futbolcu var. Goretzka eklenmişti. 5000 futbol puanı hediyesi de vardı. Geçen hafta almadıysak alabiliriz. Point'e tıkladığımızda Konami'nin resmi web sitesine yönlendiriyor. Oradan puan kazan bölümünden alabiliyoruz. 3 tane futbolcu. Keşke buraya da yüksek seviyeli güzel isimler ekleseler ama ne yazık ki Konami buraya pek oyuncu eklemiyor. Bugün gelenler bunlar da arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda pazartesi gelecekleri ve dizilişler değişmiştir. Bazı takımlara bakarız. Dikkat çekici diziliş varsa onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Paket açılımı yapan arkadaşlarım varsa da kimler geldi, kime tek attınız yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Özellikle de Kevin De Bruyne, Vinicius Junior çok yüksek seviyeli güçlendiricili futbolcular kadromuzda da bayağı bir yükselecekler. İnşallah en çok istediğimize tek atarız. Hoşçakalın.